Ki hayatımda kendimi en iyi hissettiğim, olgun gördüğüm, en bir şey tırnak içine koymuşsun, bir şey zannettiğim dönemdeyim. Ne oluyor? Kime hava atıyorsun? Bana mı?
Ya iyi hissediyorum kendimi ya.
Ya bu ne mutluluk ya.
İyi hissediyorum kendimi. Ama 40 yaş 40 yaş iyi geldi galiba.
Vallahi nazar değdireceğim.
Hani 40 yaşın derler ya hani ya böyle çok bir depresyonu vardır ya da daha iyi hissedersin diye.
40 yaş. Depresyonum vardı.
Ya ben 30'uma girdiğimde de öyle hissetmiştim. 40'ıma girdiğimde de öyle hissediyorum. Şimdi çocuklar da büyüyor ya, kendime gerçekten bir şey hissetme şeyine giriyorum.
Evet.
Yani onların büyüdüğünü görmek, işte onlarla anlaşabiliyor olmak, işte iyi evlat olduklarını görüyor olmak ya bir ego yaratıyor tabii ki o da yani ister istemez.
Ay ne güzel be.
Müzikal anlamda da yani hani kariyer anlamında da çok şükür iyi gidiyor her şey. Güzel, çok yoğun.
Maşallah. Maşallah.
Kendimi daha dinç hissediyorum, daha faydalı hissediyorum, daha önemli hissediyorum, daha olgun hissediyorum. Her şeye bakış açım daha olgun. O yüzden iyi, çok şükür.